Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün sizlerle birlikte karantina oyunlarımızın yeni, yeni oyunu Kafa Topu iki arkadaşlar. Daha çok Kafa Topu iki videoları istiyorsanız aşağı yorumları yazabilirsiniz. Şimdi e, hiç lafı uzatmadan maçı geçelim diyorum. Ama arkadaşlar normalde ben bunu düne dün başladım. Biraz kastım falan filan. E, şimdi neyse lafı uzatmadan hemen oyna diyoruz. Allah, ne oldu be? Ha şey, hafta sonu turnuvasına katıldım ben arkadaşlar. Şu an e, ne final ödülündeyim. Aa, maça başla diyorum. Enerjimi doldurayım. Çünkü maç yaptım e, hafta sonu turnuvasında. Şimdi başlıyoruz. İnşallah şu an herhalde final. Bildiğim kadarıyla. Allah Allah. Neyse, internet çekmeyebilir. Evet, yedi seviye. Ben sekiz seviye yaptım. Bayağı bir kastım yani. Daha rahat oynuyorum.
Zor bir maç olacak.
Şimdi başlıyoruz.
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Bütün maçları ben yeniyorum genelde ya.
Ve zorlu mücadele şimdi baş.
Şimdi başladık. Şöyle başladı.
İlk gol çok hızlı geldi.
Ee, sesimi duyabilir mi?
Güzel şut.
Duyamayabilirsiniz.
Yok böyle bir gol.
Çok ses var. Şimdi şöyle üç.
Oradan golü var. Hayır, hayır. Tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Aa, yani şöyle kafa.
Havadan vurdu. Gol! Top al.
Ne vurdum be.
Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor.
Gel de gel.
Yukarıdan gol peşinde.
Sen öyle dememişsin.
Bu gole şapka çıkar.
Oğlum.
Bunlar oyuncu dondu.
Evet. Ne oldu be?
Gol, gol, gol.
Donarak atarız kardeş. Donarak. Allah Allah Allah. Allah kurtardım.
Golü üstten arıyor.
Güzel.
Farkı kapatmak imkansız değil.
Arkadaşlar dışarıdan ses gelebilir, kusura bakmayın. Yine dediğim gibi her yerde.
Ayağının içiyle vurdu.
Oh, tamam.
Kalede çok bekliyor. İşte gol!
Ve altı bir.
İşte gol!
Şimdi, şimdi kurtardık.
Sürekli doksanı görüyor.
Allah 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 Allah.
Oyuncuların hala kullanmadıkları küçük kale özel gücü kullanıldı.
Tamam. Güzel. Şöyle bir, şöyle bir de küçük kalede attım be.
Küçük kale ve müthiş bir gol!
yedi bir. Aranızda kafa topu iki oynayan varsa arkadaşlar beraber oynayabiliriz.
Güzel şut.
Allah.
Top ağlarda ve gol!
sekiz bir.
Maçı yarıladık.
Şimdi ana.
Kendi kalesine attı.
Adam bıraktı. Ne diyor? Aa, senden korktu ve oyunu bırakıp kaçtı. Kardeş korkulur benden. Ve kazandık. Direkt beleşe kazandık ya. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar reklam çıkabilir. Bu oyunda bayağı bir reklam var. Yani ben oynayınca bayağı bir reklam çıktı. Kusura bakmayın. Aha. Şimdi finale geçtik. Bismillah, maça başlıyoruz. İnşallah o da hazırdır. Evet, final maçı arkadaşlar. Hafta sonu turnuvasının final maçı, bakalım. İnşallah kazanabiliriz. Şimdi inşallah tabii gelir. Heh. on bir seviye. Hii, ben sekizim. Ola, neyse yeneriz ya, çok basit. Şimdi şuradan hemen enerjimizi atalım.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
üç, iki, bir ve başladık. Ne oluyor be?
Bakalım kim önce davranacak?
Oğlum çok iyi oynuyor herhalde.
Kafayla şut çıkardı. Oradan golü var.
Çok iyi oynuyor. Allah. Çok iyi oynuyor.
İlk gol geldi.
Çok iyi oynuyor. Arkadaşlar çok iyi oynuyor.
Ceza sahasına doğru.
Hadi be. Vur.
Şöylesine.
Orta yuvarlağın rakip yarı alanına bakan dilime geçmiyor.
Ya bu maçı kazanmam lazım. Final maçı bir de ya. Final maçını kazanmam lazım yani.
Şanssız direkten sekiyor. Golü üstten arıyor.
Şöylesine. Allah Allah, daha gol atamadım. Ben bana Allah ve tamamdır, güzel.
Oradan golü var. Vurdu ve gol.
Şöyle kolumuzu donduralım.
Kaleyi dondurdu.
Allah yok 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 dur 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 dur.
İyi vurdu.
Hadi be direkt ve gol işte bu be işte.
Oyuncuların üstüne gol geldi. Gol geldi. Havadan vuruş.
Şöyle güzel. Allah Allah Allah. Hadi.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Oha. Neyse. Hayır ya.
Akıl dolu bir vuruş.
Çok zor.
Ceza sahasına doğru.
Şöylesine vuruş ve hadi be. Hoppa.
Maçı yarıladık.
Hadi be.
Her iki oyuncu da kazanmak istiyor.
Hayır hayır hayır. Oh, kurtardım. Hadi be, gol oldu.
Önce rakibini durdurup sonra bu golü şapka çıkar.
Ve beş iki. Biz kazanacağız herhalde bu maçı biz.
Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi?
Şöyle. Hadi. Hadi be.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Allah. Yerden vuruş yapacağım.
Havadan vurdu.
Olmadı. Şöylesine.
Maçta son düzlüğe girildi.
Ve oh!
Rakibi sahasına bekliyor.
Ya gol olmadı. Neyse.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Şöyle zıplayalım. Allah.
Top geçirmiyor.
Arkadaşlar inşallah çok ses geliyor. Kusura bakmayın.
Harika savunma.
Şöylesine.
Alttan gol amaçlıyor.
Hadi be. Hoppala. Ve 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 dört iki be.
Yok böyle bir gol.
İşte bu tamam. Aa, rakip bıraktı herhalde.
Şut çeker gibi yapıp kale ufku olmadı.
Oo, bırakmışlar gerçekten.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Ne yapayım?
Bomba kullanıldı.
Ne oldu be?
Bakalım ne olacak? Allah'ım gol.
Oo, beş. Aa, seksen dolar.
İyi vurursa gol olur.
Yendik ya final maçında. Şöyle ve son dakikada altı üç oldu.
Maçta son o nasıl bir şut? Sürekli doksanı görüyor.
Ve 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 final maçında yendik be. İşte bu. Ben zaten hiç maç kaybetmedim arkadaşlar şu ana kadar. Evet ve şampiyon Onur Cogal Y T V. İşte bu. Tam finale gidelim diyor. Şampiyon sensin, işte turnuva sandığı. Allah razı olsun. Şimdi açtık. E, sandığımızda neler çıkacak kim bilir. kırk beş elmas. Oo. Hii, nadir paket güzel. yirmi beş altın. Şimdi şu nadir paketimizi açalım. Şimdi Allah geçtim yanlışlıkla, tamam. Güzel. Güzel. Şöyle direkt hemen hızlıca geçelim diyecektim. Neyse tamam. Şimdi koluna, kolu ne? Neyse. O yirmi bir tamamlandı. Şu karakter tamamlandı. Bir de bu ne? Kullanılabilir diyor. elli ellide falan filan güzel şeyler çıktı diyebilirim. Tam turnuvalar, turnuvadan ayrıldık ve şimdi arkadaşlar şöyle kaydediyorum, bakmak istiyorum. Tamamdır, güzel. Şimdi günlük görevlerden bir şey tamamladık mı? Bir bakalım. Ne oluyor be? Üf, kardeş bir git ya, tamam. Şimdi tamamdır. Hiçbir şeyimiz yok. O zaman biz normal maçımıza geçelim arkadaşlar. Devam. Devam ya. Tamamdır. Şimdi bakalım kim geliyor. Şöyle hemen hızlıca gelebilirse on bir seviyemiş. Aa, ben bu adamla daha önce oynadım diye hatırlıyorum sanki.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Neyse. Şimdi başlıyoruz. Herhalde yine biz yeneceğiz gibi geliyor bana.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Neyse. Şöyle bir sıfır yapalım mı? Hadi.
Çok hızlı bir gol.
Aa, adam oynamıyor ki. Aa. Adamın bağlantısı yok.
Mükemmel bir kafa golü.
Zıpladı az önce.
İyi vurdu.
Allah.
Ve
üç sıfır.
Aga ya, bana hep reklam mı geliyor falan geliyor bilmiyorum.
Yerden gol peşinde.
Çünkü hiç maç kaybetmedim.
O kadar kolay değil dedi.
Allah. Ne oluyor be?
Direkten sektirdi.
Ya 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 hayır ya.
Bu kez kafayla gol geldi.
Ya yok böyle bir şey. Şöyle attık.
Golü üstten arıyor.
Uy, doksana.
Örümcek ağlarını temizledi. Çok zevkli bir maç oluyor.
Şöyle.
Havadan vuruş.
Ya dört iki.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Adam ya.
Mükemmel bir gol.
Neyse.
Ceza sahasına doğru.
Allah Allah Allah. Hadi be. Hadi. Ya. Uy, kurtardım.
Tehlikeli ataklara karşı top ağlarda ve gol.
Ne oluyor? Ne oluyor? Şöyle vurduk.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Yok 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 yok.
Boşa, işte bu kadar.
Ve kendi kalesine attı be.
Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir.
Şöyle zıpladık. Bir daha zıpladık ve gol.
İnanılmaz bir gol.
yedi iki.
Nefis.
Ne oluyor be? Rakip bekleyin, lütfen bekleyin. Bekleyelim. on, dokuz, ha internet, ha takım e, şey rakibin bağlantısı kötü. Tamam. Şimdi üç, iki, bir, sıfır. Herhalde ben yendim. Çünkü bağlantısı kötü. Aa.
Havadan vurdu.
Neyse.
Golü engelledi.
O gibi.
Ve gol!
Şöylesine bir gol. doksana.
Yukarıdan gol peşinde.
Oo arkadaşlar dışarıdan bayağı ses geldi.
Maçı yarıladık.
Kusura bakmayın.
Maçı neredeyse koparttı.
Duyuyor musunuz bilmiyorum ama Allah Allah.
Alta doğru vurdu.
Hadi be.
Ve yine kurtardı.
Vurduk. Ah direkt.
Yine harika kurtarışlar yapıyor. Havadan vurdu.
Şimdi şöyle ve doksana.
Fileleri havalandırdı.
dokuz iki. Ha ağlama ağlama ağlama.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sek.
Aga be. Dur dur dur. Hayır.
Bir kafa ve gol!
Çok iyi attı ya. Çok iyi attı. Neyse şöylesine vurduk.
Süper güçler hala var.
Aa, nasıl? Aga be ve gol.
Kafasıyla topu kaleye gönder. Mükemmel bir kafa golü.
Ne? Kol bozuk. Ya boş yapma yani.
Oradan golü var. İşte bu kadar.
Gerçekten ya. Yani Allah.
Üstten gol peşinde.
Hep bir bahane uyduruyor. Neyse. Şöyle. Aa, uy, uy, uy.
Şansını kafayla denedi. Hakemin düdüğü çalmasına at.
Direkten sekerek gol oldu.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Direkt şansı çıktı. Güzel.
Maç bitmek üzere.
Aa, aga be. Hayır bitmesin. Şöyle.
Aman Allah'ım direği gördü.
Ya son dakika golümüzü de atsaydık.
Hakem maçı bitirdi.
Şimdi tamamdır.
Galip oyuncu bugün günündeydi.
Arkadaşlar dediğim gibi reklam gelebilir.
Golleri arka arkaya dizdi.
Çünkü bu oyun, e, bu oyunda benim karşıma çok reklam geldi ya. Şimdi şöyle ödüllerimizi alalım alalım alalım. Güzel. Aga be neyse seviye atlıyorduk. Hemen ee, normal ikinci maçımıza geçelim. Enerjimiz de beş kaldı. Olsun tamamdır. Şimdi tamam. Aa yine mi? Yok. Bu farklı. Kız olanı. Kız versiyonu çıktı.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Tamamdır. Bu ne? Ha şey tamam. Arkadaşlar oyunu daha önce oynadım ama pek hatırlamıyorum.
Ve maç başladı.
Şu maç başladı diyecektim.
Havadan vurdu.
Aga be.
Kafayla şut çıkardı.
Hayır hayır. Direkt. Dur. Şimdi şöyle bir vuruş diyorum.
Güzel bir kafa vuruşu.
Ya hep kafa. Ya.
Havadan vurdu.
Hadi be. Hadi be. Hayır ya.
Gol, gol, gol.
Ya nasıl? Şöyle.
Şansını üst taraftan deniyor.
Ah. Rakip çok iyi oynuyor. Bir de. Uy.
Sürekli doksanı görüyor.
Kurtardım.
Kurtardım. Şöyle hayır ya.
Rakibini şaşırtabilecek mi?
Dur dur dur. Ve gol.
Gol geldi! Gol geldi!
bir bir.
Ceza sahasına doğru.
Şöyle zıplayalım. Hadi be. Hadi ya. Hayır ya. Yok böyle bir şey ama ya.
Durum iki bir.
Ha, biz de böyle.
Havadan vuruş.
Ah.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Heh. Hadi be. Şöyle atalım diyorum.
Tam defans. İleriye adım bile bu golü adeta rakibine hediye etti.
Hayır hayır hayır. hayır. Ya ne? üç bir mi? Rakip çok iyi oynuyor.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü.
Şu an ilk defa kaybed kaybedebilirim videoda.
İyi vurdu.
Aa, ne oldu?
Maçta şimdi son kırk beş saniye.
Ya hadi ya. Ana ha?
Kendi sahasında savunmayla süre...
Ya nasıl bir ha?
Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Tamam be.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Vallahi çıldırttı ama. Şöyle atalım atalım diyoruz.
Rakibinin altından gol peşinde.
Hadi be.
Beraberlik golü her an gelebilir.
Ya ne gelecek ya? Ne beraber golü mü?
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Allah.
Maçta son düzlüğe girildi.
Hayır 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 ya.
Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi?
Dur bir. Şu golü atayım. Hayır ya. Allah.
Orta yuvarlayan rakip yarı alanına bakan ve gol!
Neyse. Şöyle zıplayalım. Ve üç üç. Ama şu an bera beraberlik.
Golü üstten arıyor.
Arkadaşlar burada Pepsi yazıyor. Reklam değil.
Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Şöyle. Aa! Arkadaşlar gerçekten çok ses geliyor ya. Şu an beni duyuyor musunuz bilmiyorum ama bayağı ses geliyor.
Şanssız direkten sekiyor. Beraberliği süper güçler mi bozacak?
Hayır hayır hayır. Vurduk.
Şansını üst taraftan deniyor.
beş, dört, üç.
Savunmaya çekildi.
Son dakika golü be.
Gol! Gol!
dört üç.
Son saniye golü geldi.
Yendik yendik.
İşte son düdük.
Aga. Bir an kaybedeceğim zannettim ya.
Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Neyse. Şöyle, şöyle hemen ödüllerimizi alalım. Hadi ya. Heh, seviye atladık. Kaç olduk? dokuz mu? dokuz değil mi? Evet dokuz olduk be. İşte bu be. Tam ooo ne geldi? Yetenek paketi. Şu hemen yırtalım. Açalım bakalım neler geliyor. Bu ne? Genç üf, iskelet adam. Tadya. Bayağı ama hiçbirini anlamadım. Dilde kullanabilir. Kullanabilir. Ne kullanabilir aga ya, anlamadım. Neyse. O arkadaşlar şu an dışarıda çocuklar oynuyor. Maalesef. Şimdi ikin, e, kaçıncı maçımız ya normal? Üçüncü, üç mü ya? Ya geçelim işte, ne olur ne olmaz. Bakalım. Şaka mı yine bakmak istiyorum. Tamamdır. Ve dokuz seviye, aynı seviyeyiz, güzel. Ve yok ha.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
Şimdi şöyle emoji atalım diyorum.
İki oyuncuya da başarılar.
Ben neredeyim ya? Ha, tamam.
Zamanlaması iyi olan vuracak.
Şöyle bir sıfırdan hadi be.
Yukarıdan gol peşinde.
Hayır hayır. Hadi şöyle. Ol. Hadi be.
Kafa vuruşu geldi.
Hayır. Hah. Kurtardım.
Kale duvarı gibi.
Hop.
Top geçirmiyor.
Oy. Korktum.
Oradan golü var.
Hadi be. Şöyle üstüne vurdum.
Topu havada tuttu. Yerden bir şut.
Ana. Rakip çok iyi. Ay. Oo.
Sahada resmen şov yapıyor.
Rakip çok iyi oynuyor ha.
Ve yine kurtardı.
Bu ne? Ha?
İşte gol.
Attı hele şükür ya.
İşte gol.
Adı ne ismi? Eymen. Ne ismi? Menel.
Güzel şut. Maç şimdi bir bir.
Kardeş. Lafa tutulduk ya. Neyse şöyle bir. Aa yanlış yaptım.
Havadan vuruş. Tam noktana taktı.
Rakip çok iyi. Aa geliyor.
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Bak şimdi. Şöyle ah be.
Top direği yaladı.
Sana yedir.
Direkleri dövüyor.
Şimdi, aa ne Oldu be? Ha.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Hayır ya. Aga ne oluyor?
Direkten sektirdi. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
üç bir.
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik.
Allah Allah. Rakip çok iyi ya. Aa. Heh, gol almadım.
Top kötü yere gitti.
Ama yani.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Ne? Ne?
Oradan golü var.
Heh. Dört iki tamam.
Gol, gol, top filelerde.
Hadi ya. dört üç.
İyi vurursa gol olur.
Allah.
Maçın son otuz saniyesi.
Ah ya. Ya şansa bak. Ah.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Ve dört dört tamam, geri dönüyoruz hadi.
Fileleri havalandırdı.
Şöyle.
Topa vuracak mı, vurmayacak mı?
La, hayır hayır hayır. Hayır ya, hayır ya.
Gol, gol, gol.
beş üç ne ya? Gözünü seveyim ya.
Örümcek ağlarını temizledi. Acaba oyuncular son...
Heh, beş dört. Ya on altı saniye kaldı.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Yok böyle bir gol.
beş beş. Aga beş beş hadi.
Kafa Topu ikide harika bir maç izliyoruz.
Hayır hayır hayır, ben atacağım ben atacağım ve altı beş.
Çok kritik saat. Gol, gol, top fileler.
Biz geliriz kardeş.
Buzlama basıldı.
Abim dondurdu ve dondurarak Aa, altı altı mı?
Güzel bir kafa vuruşu. Mükemmel bir son saniye golü. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Hadi bakalım. Hayır.
Son saniyeler.
Tam. Hayır. Güzel.
Harika kurtar. Hakem son düdüğü çaldı.
Ya beraber mi? Beraber herhalde. Maç bitti.
Maç berabere bitti ve bu mücadele rövanşı hak ediyor.
Evet, berabere bitti ya. Rakip çok iyi oynadı ha. Valla. Güzel. Aa, jetonumuz şey enerji bitti. Neyse biz de diğer şey ee, nedir? Karakterle oynarız. Şimdi özel çektik. Ya geç bunları. Neyse neler geldi be? Anadir. Oo, bu mu geldi? Oo, bu da gelmiş. Oo, neler geldi be? Oo, baya güzel şeyler gelmiş. Tamamdır. O zaman biz neyi kullanalım? Hani şimdi bunu kullanalım aga. Bu ne? Bu ne ya? Geçtiğimiz saat parti git martı git. Anladım arkadaşlar, bunlardan anlayan varsa yorumları yazabilirsiniz. Şimdi hiçbir şey yok daha, tamam. Günlük görevlerden bir şey de tamamlamadık. Tamam. Bu ne? Ha. Ha, şunu da alalım, ödüllerimizi de alalım. altmış dokuz elmasımız oldu. Hadi be, bir yetmiş olsaydı çok iyi olacaktı ya. Aga be, neyse. Kariyer mariyer bunları geçelim. Güçlerden oluyor ya. Neyse ben bunu video kapattıktan sonra yapalım. Ee, neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha çok Kafa Topu iki videoları istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.